Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bybit TR'ye yeni gelen staking özelliğine bakacağız. Ondan önce aşağıda linkini verdiğim Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca sohbet kanalında da aklınıza takılan soruları da sorabilirsiniz. Şu şekilde linke basalım. Linke tıkladığımızda bizi bu sayfaya atıyor. Bu sayfada toplam ön varlıkları kısmında toplam yatırdığımız, stake ettiğimiz miktar yazıyor. Dünkü getiriler kısmında dün kazandığımız, dünkü karımızı gösteriyor. Aşağı indiğimizde burada Solana'ya yatırdığımızda ya Sui Coin'e yatırdığımızda onların bilgileri yazıyor. Mesela Solana'ya stake ettiğimizi düşünelim. Tahmini APR kısmında yıllık bize getirisini gösteriyor burada. Esnek dediği de ne zaman isterseniz çekebiliyorsunuz demek oluyor bu. Normalde bir ay falan sürüyor. Esnek kısmı daha iyi oluyor. Getiri varlığı da zaten Solana stake ettiğimiz için Solana alıyoruz. Buradan hemen stake edin kısmına bastığımızda bu sayfada da sıkça sorulan sorular çıkıyor karşımıza. Buradan baştan başlayalım. Solana nedir? Solana stake etmek ne demek? Burada kısacası şu şey yazıyor. Solana'yı siz satmıyorsunuz. Sadece stake ediyorsunuz. Yani bunu faiz olarak düşünebilirsiniz. Solana ağına kullanması için Solana'yı veriyorsunuz. Yani nasıl faizde parayı veriyorsunuz? Onlar kullanıyor. Siz de paradan pay alıyorsunuz. O şekilde. Bybit TR'de Solana nasıl stake edilir? Bu kısımda da şu bilgiler yer alıyor. Bybit TR staking işlemlerini her gün saat 10'da yapıyor. Bu saate kadar katılırsanız tokenlarınız aynı gün Solana ağına gönderiliyor. Saat 10'dan sonra katılırsanız staking ertesi gün başlıyor. Onun haricinde ödüller hemen gelmiyor. Tokenlar ağ üzerinde stake edildikten yaklaşık 48 saat sonra kazanç başlamış oluyor. Yani 2 gün sonra başlamış oluyor. Bu da zaten 3 gün dediği buraya geliyor. Sonrasında geri alım işlemleri sadece günde bir kez oluyor. Yani saat 10'da oluyor sadece. Ana paranız da 5 gün içinde hesabınıza geri dönüyor. Ödüller nasıl dağıtılıyor? Ödüller 2 ila 3 günde bir fonlama hesabınıza yatırılıyor. Bybit TR herhangi bir işlem ücreti alıyor mu? Bybit TR sadece %3 bir işlem ücreti alıyor. Burada yazan APR'de zaten bunu dahil edilerek yazılmış. Sadece %3. Gaz ücreti vesaire onların içinde olarak %3. Cüzdanınızda Solana yoksa da artı kısmına basarak buradan yatırabilirsiniz, dönüştürebilirsiniz veya başka bir hesabınızdan transfer edebilirsiniz bu kısma.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağıda vermiş olduğum linkten Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın.